Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. G F S akşam güncellemesiyle karşınızdayız. yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde son gelişmeler arkadaşlar. Şöyle taze taze inşallah bilgileri aktaralım. Evet, soğuk hava doğuya kayıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kaç gündür beklenen ayın sekizi onu gibi beklenen soğuk hava doğuya, Azerbaycan'a kayması bekleniyor. Asya'ya doğru kayıyor arkadaşlar ve ardından evet, uzun bir süre arkadaşlar şu anda yine çok kuvvetli soğuk hava atağı e, görünmüyor. Evet, yani böyle giderse arkadaşlar herhalde e, Şubat ayında yavaş yavaş havalar artık e, bahar değerlerine ulaşmaya inşallah e, başlayacak, hayırlısıyla diyelim arkadaşlar, hayırlısı olsun inşallah. Evet, yani Ocak ayından yavaş yavaş e, yani umudumuzu kesme, kesmeyelim demeyelim de arkadaşlar, e, yavaş yavaş Ocak ayı Ocak ayı için böyle karlı kışlı bir sistem, e, geçen seneki bir sistem mesela e, yoğun karlı bir sistem beklemeyeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Ocak ayında pek fazla bir kar yağışı maalesef İstanbul için, batı bölgeler için, birçok bölgemiz için arkadaşlar. Yani şu an ihtimal zaten olsa da günden güne azalıyor arkadaşlar. Bu sene böyle gidişat. Ee, yani Ocak ayının şu an <clears throat> son on beş günde, yani ayın yirmi dördü yirmi beşine kadar hala bir soğuk görünmüyor. Herhalde devamında da arkadaşlar pek bir görüntü yok gibi görünüyor şu anda. Ee, yok hani şu anda arkadaşlar maalesef Ocak ayından pek bir e, şeyimiz kalmadı artık, hayırlısı olsun diyelim. Evet, kutuplardaki duruma bakalım arkadaşlar. Bakalım kutuplarda şöyle geçebilirse eğer. Kutuplardaki duruma bakalım arkadaşlar. Girdap durumuna hayırlısıyla bakalım ki evet görüyorsunuz yani biz hala zayıf taraftayız arkadaşlar. Zayıf tarafta kalmaya devam ediyoruz ve büyük dalga zaten Asya'ya kayıyor ve ardından arkadaşlar artık e, zayıf tarafta kalmaya devam ediyoruz. Yani gerçekten e, bu sene kar kış pek fazla beklemeyin arkadaşlar. E, şuna, şurada görüntüyü gerçekten e, bize böyle, böyle gösteriyor. Hayırlısı olsun diyelim. Ya bu kutup, kutup girdi bize doğru arkadaşlar. E, yani bize, bizim tarafa doğru kayması artık e, bayağı zaman aldı ve kışı biti, kışın ortasından sonra artık e, bu dalganın gelme ihtimali arkadaşlar iyice azalacaktır. Çünkü Ocak ayının, yani Aralık ayının sonu birlikte zaten bu başlaması gerekiyordu arkadaşlar. Hayırlısıyla. Ee, yani bu sene demek ki böyle olacak. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi Avrupa'daki duruma bakalım tekrar. Evet, yani iki gün kaldı arkadaşlar. Yani bir soğuk hava zaten görünmüyor. Görüyorsunuz e, yani bize mor renk bir yaklaştı da arkadaşlar maviye dönüyor, yeşile dönüyor, ardından sarıya dönüyor. Bu da ılık hava de demektir. Normaller ve üzeri demektir arkadaşlar. Görüyorsunuz bir de şurada bir soğuk hava var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tam bize yaklaşacak yani öyle yani bu sene gidişat hep böyleydi arkadaşlar. Kuzeye doğru bir uçuyor tabiri caizse öyle çekiliyor adeta arkadaşlar.
Şu mor renki görüyorsunuz arkadaşlar. Tam kuzeyimizde nasıl görüyorsunuz? Tam kuzey böyle bir uçuyor tabiri caizse yani. Hızlı bir şekilde kuzeye doğru uçuyor adeta arkadaşlar. Soğuk havalar adeta bir çeken bir evvelallah bir elektrik süpürgesi gibi arkadaşlar. Çeken bir kuvvet görünüyor. Evet, hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. E, şu anda Ocak ayında da zaten gideceği e, belliydi. Yani bu Ocak ayını eğer yitirirsek artık Şubat'ta arkadaşlar bahar bekleyin. Gidişat onu gösteriyor. E, bir sürpriz olmazsa hayırlısıyla arkadaşlar hayırlısı olsun inşallah. Diyelim bu seneki gidişat böyle oluyor. Evet, e, batı bölgeler yani Marmara, Ege, Akdeniz arkadaşlar. Evvelallah inşallah biraz kuraklık kırılacak gibi görünüyor önümüzdeki günlerde. Biraz daha yağmurun fazla olacağı zamanları yaşıyoruz. E, İnşallah önümüzdeki on beş gün yani ayın onundan yirmi dört yirmi beşine kadar yine yağmurların çok daha çok olduğu inşallah Ege'de Akdeniz'de günler bekleniyor arkadaşlar. Ya bu da biraz nefes alacağız anlamına geliyor. Yani inşallah kuraklığı biraz durması için iyi bir şey olacaktır. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Ee, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Yani Ocak ayında şu anda arkadaşlar gidişat Ocak ayının artık böyle bitireceğiz gibi görünüyor. Yani kuvvetli bir soğuk hava dalgası hala beklenmiyor arkadaşlar. Ocak yirmi beşi ve sonrasına kadar, hatta Ocak sonuna kadar diyebiliriz. Zaten Şubat'ta da artık baharın geleceği evvelallah arkadaşlar e, kuvvetli ihtimal olmaya başladı. Orada inşallah zamanla e, belli olacaktır, anlatacağız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar hoşça kalın, güle güle.